Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bulaşık makinesini nasıl test ettiğimi sizlere göstereceğim. Dikkat ettiyseniz test ettiğimi diyorum. Size bunu yapın demiyorum. Yaparsanız da sorumluluk size ait. Kesinlikle sorumluluk kabul etmiyorum. Bunu baştan belirteyim. Üzücü olaylar meydana gelebilir. Yapan kişinin kendi sorumluluğundadır. Sadece testimi sizlere göstermek istediğim için bu videoyu çekeceğim. Şimdi dilerseniz başlayalım. Bulaşık makinelerinin emniyet sistemi kapak üzerinden başlıyor. Yani kapak kapalı olduğunda makine çalışmaya başlıyor. Dolayısıyla ilk olarak kapağı kapalıymış gibi makineye göstermem lazım. Şu anda bu kilit kapalı pozisyonda. Şu haldeyken makine çalışmaz. Diğer taraftaki metal demir bunu iterek içeri kaçmasını sağlıyor. Bu şekilde de makine kendisini kapalı zannediyor. Şu çengel yardımıyla diğer tarafın, kilidin diğer karşılığının yaptığı işi yapacağım. İtekledim, bitti. Şu anda kapak kapalı olarak makine tarafından algılanıyor. Çıkarırken de yine böyle bir çengele ihtiyacım var. Yoksa bu burada kalır. Bu şekilde kapak kapanmaz. Şuradan bastırarak çıkarıyorum. Bu hale getireceğim en sonunda. Şu anda kapalı pozisyonda ve işleme başlayabiliriz. Yani artık kapağı kapatmamıza gerek yok. Şimdiki işlemde ise program seçiyorum. Kapağın kapalı olması veya açık olması önemli değil. Kilit manipüle edildi. Dolayısıyla bu şekilde olması yeterli. Açma kapama diyoruz. Makinemiz açıldı. Bir tane program seçelim. Mesela Mini 30 Play diyoruz. Bakın çalışmaya başladı. Şu anda gördüğünüz gibi suyu almaya başladı. Üst pervaneyi serbest bıraktım. Alt pervane ise lastikle yerine sabitlendi. Çünkü etrafa su çok fazla taşırmak istemiyorum. Suyumuzu aldıktan sonra makine çalışmaya başlayacak. Bekleyelim bakalım. Şu anda makine reçineden suyu geçirerek yumuşatıyor ve bir kısmını kazana aktarıyor. Aktarılan su yumuşamış su. Daha sonrasında da normal şebeke suyunu alacak ve suyu olması gereken sertliğe eriştirecek. Bekliyoruz, hala yumuşattığı suyu makinenin kazanına almaya devam ediyor. Birazdan ortalık batabilir bu arada. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Şu anda alt pervane sabit olduğu için dönmüyor. Diğeri ise gördüğünüz gibi dönüyor. Bu şekilde test ediyoruz. Pervaneler dönüyor mu? İyi yıkama yapıyor mu? Dış kabağa bir cam ayarlayarak ya da şeffaf bir şey ayarlayarak bu şekilde suyun taşmasını da engelleyebilirsiniz. Ben sadece göstermek için bunu yaptım. Yani net görün istedim.
Şimdi makineyi durduralım, programı iptal edelim. Suyu çekiyor mu onu da görelim. Gördüğünüz gibi kazanın altı su doldu. Şimdi programı iptal ederek suyu çekip çekmediğinde, atık suyu iyi atıp atmadığında sizlere göstereceğim. Programı iptal tuşuna 3 saniye basınca programımız iptal olacak ve suyu dışarı atmaya başlayacak. Bu şekilde işlemi bitirdik. Bunun ne faydası var? Makinenin pervanesi dönüyor mu, dönmüyor mu tam olarak görmemi sağlıyor. Aynı zamanda suyun tazyikini, atık suyu dışarı atabilme kabiliyetini, atabilme gücünü görebiliyorum. Makine kapağındaki deterjanın kapağın açılarak dışarı ne zaman düştüğünde görebiliriz. Kapağın açılıp açılmadığında görebiliriz. Parlatıcı vesaire gider. İşlemi bitirdikten sonra elime bu çengeli alarak kilidi eski haline getiriyorum. Çünkü bu şekilde kapak kapanmaz. Şuradan yukarı doğru çekiyorum. Basit bir şekilde halloldu. Video bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonraki aşamada çamaşır makinesini de çekeceğiz tabii ki. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.